Merhaba, bugün sizi çok özel bir yolculuğa çıkaracağım. İnsanlığın etrafında olup biten her şeye bakıp tamamen yeni bir gözle neden diye sormaya başladığı o devrimci döneme gidiyoruz. Yani her şeyin fitilini ateşleyen o sorunun doğuş hikayesine. Hazırsanız hadi başlayalım. Bir anına düşünün. Öyle bir dünyada yaşıyorsunuz ki gök gürültüsü duyduğunuzda bunun Zeus'un öfkesi olduğunu, denizde bir fırtına koptuğunda Poseidon'un sinirlendiğini düşünüyorsunuz. Bütün doğa olaylarının ilahi varlıkların keyfine, eylemlerine bağlandığı tamamen mitlerle örülü bir dünya.
İşte her şeyi değiştiren o an tam da bu soruyla geldi. Antik Yunan'da birileri çıktı ve dedi ki, yahu ya bu olayların arkasında tanrılar falan değil de bizim anlayabileceğimiz, gözlemleyebileceğimiz doğal yasalar varsa? Bu o kadar basit ama bir o kadar da cüretkar bir soruydu ki felsefe dediğimiz o devasa düşünce sistemini ateşleyen ilk kıvılcım oldu. Ve bu soruyla birlikte tarihin en büyük zihinsel devrimlerinden biri başladı. Mitlerden akla, yani mitostan logos'a geçiş.
Aradaki fark aslında çok temel. Bakın, mitos bir olayın arkasında hep bir irade, bir kim arar ve bunu hikayelerle, efsanelerle açıklar. Oysa logos, kim sorusunu bırakıp nasıl sorusuna odaklanır. Bir mekanizma, bir işleyiş arar. Bunu da kanıtlarla ve mantıkla açıklamaya çalışır. İşte bu, doğa üstünden doğala geçişin ta kendisiydi.
Peki ama neden Antik Yunan? Neden bu düşünce tam da orada filizlendi? E, bunun birkaç sebebi var. Birincisi demokrasi. İnsanlar agorada toplanıp fikirlerini özgürce tartışıyor, birbirlerini ikna etmeye çalışıyorlardı. Sonra ticaret, Milet gibi liman kentleri sayesinde farklı kültürlerle, farklı fikirlerle sürekli bir etkileşim halindeydiler. Ve tabii bir de ekonomik refah var. Bu da insanlara karın tokluğunun ötesinde evren üzerine kafa yoracakları o değerli boş zamanı verdi.
Bu yepyeni düşünme biçimiyle birlikte ilk filozoflar gözlerini en büyük gizeme çevirdiler. Etrafımızda gördüğümüz bu kadar çeşitliliğin, bu kadar farklılığın ardında yatan o temel, o tek sır ne olabilirdi?
İşte bu arayışlarına da bir isim verdiler. Arkhe. Yani her şeyin başlangıcı, ana maddesi, kökeni. Adeta evrenin D N A'sını, o ilk yapı taşını arıyorlardı.
Bu arayış birbirinden ilginç cevapları da beraberinde getirdi. Mesela Thales, her şeyin temelinde su olduğunu söyledi. Öğrencisi Anaximenes, hayır asıl madde hava dedi. Herakleitos için bu temel ilke sürekli değişimi simgeleyen ateşti. Ama Demokritos çok daha ileri gitti ve her şeyin gözle görülemeyen, bölünemez parçacıklardan yani atomlardan oluştuğunu iddia etti. Gördüğünüz gibi cevaplar sürekli bir evrim halindeydi.
Ama tam da bu arkeyi, yani evrenin temel maddesini bulduklarını düşünürlerken karşılarına çok daha derin, çok daha çetrefilli bir sorun çıktı. Eğer her şey tek bir ana maddeden oluşuyorsa bu gördüğümüz sonsuz değişim nasıl mümkün oluyordu?
Herakleitos'a göre cevap aslında çok netti. Değişimin kendisi temel gerçeklikti. Evren durağan bir yapı değil, sürekli bir akış, bir oluşum halindeydi. Ona göre kalıcılık, sabitlik sadece bir yanılsamaydı.
Tam bu noktada Parmenides sahneye çıktı ve o dönem için akıl almaz, radikal bir iddia ortaya attı. Dedi ki, bir saniye. Mantıksal olarak bir şey yokken var olamaz, varken de yok olamaz. Bu imkansız. Dolayısıyla duyularımızla algıladığımız bu değişim sadece aklımızı kandıran bir illüzyon olmalıydı. Asıl gerçeklik ebediydi ve asla değişmezdi.
Evrenin bu büyük sırlarını çözme çabasından sonra felsefenin radarı yavaş yavaş dış dünyadan iç dünyaya, yani insanın ta kendisine döndü. Ve bu alanda sahneye adlarını bugün bile ezbere bildiğimiz üç dev isim çıktı.
İlk devrimci hamleyi Sokrates yaptı. O, evren neden yapılmıştır gibi sorular yerine iyi bir yaşam nedir, erdemli olmak ne demektir gibi soruları sormaya başladı. Onun için felsefe, insanın öncelikle kendi hayatını ve inançlarını sorgulaması demekti.
Peki bunu nasıl yapıyordu? İşte o meşhur yöntemiyle. Önce karşısındakine gidip ben bir şey bilmiyorum lütfen bana öğret diyerek onu rahatlatır, yani ironi yapardı. Sonra ustaca sorduğu sorularla kişinin düşüncelerindeki çelişkileri bir bir ortaya çıkarırdı. Ve en sonunda doğru bilginin aslında hepimizin içinde olduğunu, sadece bir ebe gibi doğru sorularla doğrultulması gerektiğini savunurdu.
Sokrates'ten bayrağı devralan öğrencisi Platon ise hocasının fikirlerini aldı ve onları bambaşka bir boyuta, bütün bir evren sistemine dönüştürdü. Platon'a göre bizim bu beş duyumuzla algıladığımız dünya asıl gerçekliğin kendisi değildir. Burası, idealar dünyası adını verdiği mükemmel bir gerçekliğin sadece kusurlu birer kopyası, birer gölgesiydi.
Bu fikrini de en iyi şekilde o meşhur mağara alegorisiyle anlatır. Hani bir grup mahkum doğduklarından beri bir mağarada zincirlidir ve arkalarındaki ateşin duvara yansıttığı gölgeleri gerçek sanırlar. İşte Platon'a göre bizler de o mahkumlar gibiyiz. Filozof ise o zincirleri kırıp mağaradan çıkan ve gerçekliğin kendisini, yani idealları gören kişidir.
Ve bu üçlemenin son halkası Aristoteles. O, hocası Platon'un bu iki ayrı dünya fikrine hiç katılmadı. Felsefeyi göklerden alıp tekrar yeryüzüne indirdi ve dedi ki, hayır, gerçeklik tam da burada. Bu dokunduğumuz, gözlemlediğimiz dünyanın içinde.
Aristoteles'in pratik bilgeliğinin en güzel örneklerinden biri de altın orta kavramı. Ona göre erdemli bir hayat yaşamak aslında aşırılıklardan kaçınmak ve her şeyde dengeyi bulmaktır. Mesela cesaret ne korkaklıktır ne de pervasızlıktır. Bu iki aşırı ucun tam ortasındaki o bilgece dengedir.
Derken zaman geçti. Büyük İskender'in fetihleriyle bildikleri o küçük şehir devletleri dünyası kökünden sarsıldı. Dünya daha kaotik, daha büyük bir yer haline geldi. Haliyle felsefenin odağı da değişti. Artık insanlar bu karmaşık, bu belirsiz dünyada birey olarak ben kişisel huzuru nasıl bulabilirim diye soruyordu.
Bu soruya da temelde iki büyük felsefi ekol cevap vermeye çalıştı. Stoacılar dedi ki, mutluluk kontrol edebildiğin şeylere odaklanıp edemediğin şeyleri olduğu gibi kabul etmektir. Epikürcüler ise hayır, mutluluk abartılı zevklerde değil, tam tersine acıdan, endişeden, korkudan arınmış sade ve dingin bir yaşamdadır dedi.
Tabii bir de bütün bu kuralları elinin tersiyle iten kinikler ve onların efsanevi figürü Diyojen var. Düşünün, dünyanın en güçlü insanı Büyük İskender karşısına gelip dile benden ne dilersen diyor ve Diyojen'in tek cevabı bu oluyor. Bu cevap aslında bütün bir felsefeyi özetliyor. Gerçek zenginlik ve özgürlük hiçbir şeye ihtiyaç duymamaktır.
İşte bakın, aradan binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen bu sorular ne kadar da tanıdık değil mi? O ilk filozofların Arkhe arayışı bugün modern fiziğin temelini oluşturuyor. Ruhun doğası üzerine sordukları sorular psikolojiye ilham veriyor. Ve tabii ki iyi bir yaşamın formülü arayışı her birimizin kişisel yolculuğunda yankılanmaya devam ediyor.
Öyleyse bitirirken Sokrates'in o meşhur sözünü kendimize bir ayna gibi tutalım. Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez. Peki biz bu antik düşünürlerin yaptığı gibi kendi hayatımıza, inançlarımıza, değerlerimize ne kadar sık neden diye soruyoruz? Asıl felsefe belki de tam olarak burada başlıyordur.